Merhaba arkadaşlar, bu videoda momentumun vektörel bir büyüklük olmasından bahsedeceğim. Şimdi burada m kütleli bir cisim görmektesiniz ve v hızıyla sağa doğru gitmekte. Şimdi biz bunun momentumunu istersek P1 eşittir m çarpı v diyeceğiz, değil mi? Bu cisim birinci durumda bu tarafa gidiyor ve sonra çarpıyor ikinci durumda. Buradaki sağ taraftaki engele. Çarptıktan sonra yön değiştiriyor ve yön değiştirdiğinde de aynı geldiği yöne doğru, yani sola doğru V hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Böylece biz bunun üçüncü durumdaki momentumunu da P eşittir P3 eşittir M çarpı V olaraktan hesaplarız. Dikkatinizi çekmek istediğim mevzu şu ki burada sanki P1 eşittir P3 gibi gözükmekte. Lakin eğer bu top ikinci durumda bu duvara çarpıyorsa arkadaşlar ve yön değiştiriyorsa ben kesin olarak şunu biliyorum ki bir şeyin yön değiştirebilmesi için hızının belli bir zaman aralığında yavaşça sıfırlanıp sonra da zıt yönde artması lazım ki bu yön değiştirebilsin. Hızın değişimi demek cismin o çok kısalık bir süre anında momentumunun sürekli olarak ve hızlı bir şekilde değişmesi anlamına gelmiyor mu? O halde benim burada bulduğum iki tane MV büyüklüğünün, yani P1 ile P3'ün birbirine eşit olmaması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bir momentum değişimi olduğu aşikar. Bu duvardan buradaki kütleye bir F kuvveti uygulandı. Bu F kuvveti zamana göre değişen bir F kuvveti olabilir. Zamanın fonksiyonu olabilir. Yani düz bir şekilde sürekli eşit bir F kuvveti uygulanmamış olabilir. Şöyle gelip böyle zamanın bir fonksiyonu olan bir F kuvveti olabilir. Fakat kesin bir F kuvveti uygulandı. Böylece bu cismin momentumu da değişti. Benim buradaki ilişkimi düzeltecek bir matematiksel araca ihtiyacım var. Ben burada anlıyorum ki benim momentumum bir skaler büyüklük değil. Yön önemli. Öyleyse yönün önemli olduğu durumlarda fiziksel nicelikleri belirtmekte bize çok faydalı olan bir matematiksel aygıt olan vektörü burada devreye sokacağız arkadaşlar. Böylece diyeceğiz ki P eşittir M çarpı V bir vektörel büyüklüktür. Şimdi bunların vektörel bir büyüklük olduğunu söyledikten sonra diyelim ki burası X yönü, burası Y yönü. Benim X yönündeki birim vektörüme ben I diyordum. Böylece P1 vektörümü M çarpı V I olarak yazarım. P2 vektörümü de m çarpı v eksi I olarak yazarım. Çünkü P3 pardon. Çünkü buradaki hız vektörü i'nin tam zıttı yönünde. Böylece bu eşittir eksi mvi olur. Ve biz son durumdan P son eksi P ilk yaptığımızda neyi bulmuş oluruz? Delta P yani momentum değişimini bulmuş oluruz. Momentum değişiminin P son dediğimiz burada P3 olacak. Eksi P1 olacak. Delta P eşittir eksi MVI eksi MVI olacak. Şu başına eksi geleceği için böylece 2 MVI'lik bu vektör tabii ki. Ben bunun boyunu istersem boyunu temsil etmek için başına sadece vektör koymayacağım. Şunların hepsi vektör. Delta P değişimim 2 MV olmuş olacak. Evet, böylece momentumun değişiminin gelen momentumun iki katı olduğunu görmekteyiz ki bu zaten mantıklı bir olay. Çünkü ilk önce zıt yönde bir MV momentumunun elde edilebilmesi için bunun tüm hareketinin sıfırlanması lazım. Sonra da aynı momentumun zıt yönde ona aktarılması lazım. Böylece buradaki toplam momentumun iki katı fakat zıt yönde bir momentumun buna duvar tarafından uygulanması lazım ki cisim hareketine öbür yönde devam edebilsin arkadaşlar. Sonraki videoda bu delta P'nin ne demek olduğunu, ne anlama geldiğini daha iyi irdeleyeceğiz arkadaşlar. Sonraki videomuzun konusu itme olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.